Evet, merhaba sevgili yengeç burçları, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ee, hayat istediğiniz gibi gidiyordur. Gitmiyor, gitmiyorsa da yakında gidecek. Haziran ayında gidecek. Size bu müjdeyi şimdiden verebilirim. Ee, neden olduğunu da videomuzda konuşacağız. Evet, şimdi e, bu videomuzda sizleri Haziran ayında neler bekliyor bunları anlatacağım. Şimdi Haziran ayı yirmi yedi Mayıs'taki İkizler Burcu'ndaki yeni ayın etkisiyle başlıyor. E, bu yeni ay e, güzel bir yeni ay. Merkür, İkizlerin yöneticisi Merkür'le kavuşuyor. Fakat sizin için çok da böyle e, hareketli bir bölge değil. Daha çok böyle iç dünyanızı temsil eden kısımda olduğu için bu yeni ayda böyle e, başlangıç enerjisi güzel. Yani e, zihninizin çok aktif olduğu bir yeni ay. Mesela e, rüyalarınız çok aktif olabilir. yirmi yedi Mayıs'ı, e, yirmi yedi Mayıs ve ondan sonraki iki haftalık süreçte. E, ve e, işte rüyalarınızda bazı sorularınıza çözüm bulabilirsiniz. Mesela size tavsiye edebileceğim bir şey e, şöyle olabilir. Mesela e, bir sor, bir kafanızda çözmeye çalıştığınız veya karar veremediğiniz bir durum var. Yatmadan önce bu soruyu kendi kendinize bir iki kere tekrarlayın ve o şekilde uykuya dalın. Belki gece rüyanızda zihniniz bu konuyu çalışıp size rüyalar aracılığıyla veya sabah kalktığınızda bir çözüm, bir fikir verebilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine bu yeni ay çok analitik bir yeni ay olduğu için yine bir kötü alışkanlığınızı, yani bırakmak istediğiniz bir, mesela şeker olabilir, sigara olabilir, işte ne bileyim çok fazla televizyon izliyorsunuzdur veya internet bağımlılığınız vardır. Herhangi bir alışkanlığınızı, size iyi gelmeyen bir alışkanlığınızı bırakmak istiyorsanız yine bu yeni aydaki döngüyü kullanabilirsiniz. E, kalıcı olacaktır. Yani size e, çabucak e, kurtulmanızı, hani birden böyle e, bu konudan kurtulmanızı sağlayacaktır. Yine bu alışkanlığınızı nasıl bırakabilirsinizle ilgili araştırma yapabilirsiniz internetten, bir şeyler okuyabilirsiniz. Hani bu şekilde de kullanılabilir. E, yeni ay Koç burcundaki Satürn'le de güzel bir açıda olduğu için dediğim gibi e, eğer böyle bir, bir kötü bir alışkanlığı bırakmak istiyorsanız gerçekten güzel bir yeni ay, bu iki haftayı değerlendirebilirsiniz. E, Haziran ayının başlarını, çünkü kalıcı olacaktır. Kalıcı olacaktır çünkü Satürn e, bir şeyi uzun süreli yapar. Hani bu anlamda da güzel çalışacağını düşünüyorum. Ee, yine bu e, Koç burcundaki Satürn ve Neptün sizin kariyer evinizde, tam e, tepesinde haritanızın. Yani bu da şu demek oluyor. E, belki de hani bu hayatınızda, iç dünyanızda, psikolojinizde atacağınız bazı adımlar, e, rutiniz, rutininizde yapacağınız bazı düzenlemeler iş hayatınıza da pozitif anlamda e, Yansımaları olabilir veya iş hayatındaki bu yeni değişiklikler sizi biraz daha disipline olmaya, e, hayatınızı daha bir düzene sokmaya yönlendiriyor olabilir. Mesela uzun süre işsizsinizdir, bir iş bulmuşsunuzdur. İşte sabah her gün erken kalkmak gibi mesela. Bu tür bir düzene sizi zorluyor olabilir. Ama her halükarda bu sizin için iyi, güçlenmeniz, hani disiplinli olmanız açısından güzel. E, bu ayın başlarında olan bir etki e, ve e, on bir Haziran'da size, on Haziran için size güzel bir haberim var. on Haziran'da şans ve bereket gezegeni nihayet Yengeç Burcu'na giriyor. Bu sadece yengeçler için değil, hepimiz için süper güzel bir haber. Onun için dedim size ay başında kendinizi iyi hissetmiyorsanız bile videonun başında söylemiştim. Hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü bu Jüpiter burada çok bereketli. Sizin burcunuzda çok rahat ediyor. Bütün bu e, bonkörlüğünü saçıyor. Yani bonkörlüğünü veriyor. Büyüme, genişleme anlamında çok e, faydalı. on iki ay boyunca sizin burcunuzda olacak. Seneye Haziran'a kadar sizin burcunuzda yer alacak. Gerçekten bir yıllık çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bu bir yıl içinde hayatta istediğiniz ne varsa iş, aşk, evlilik, para, ev sahibi olmak, araba sahibi olmak, herhangi bir neyse o iste, yurt dışına taşınmak, isteğiniz neyse bunları size getirebilir bu Jüpiter. Burada çok bereketli çalışıyor. E, ve en çok tabii ki şansını da size verecek. Çünkü sizin burcunuzda ilerlediği için hayatınızda her alanda çok güzel gelişmeler olabilir. Yapmak isteyip cesaret edemediğiniz, şimdi yengeçlerde biraz böyle endişe duygusu olduğu için hani böyle çok öne çıkma, kendini ön plana atma duygusu çok yok. E, bu sene bunu kırın sevgili yengeçler. Yani bu Haziran ayından itibaren kendinizi atın öne, isteyin, girişimlerde bulunun. Karşılığını kat be kat alacaksınız. Yani hayır cevabını duymayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bu anlamda adımlar atmak için gerçekten çok güzel, hayatınızı istediğiniz düzene sokmak için çok güzel bir dönem. Ee, birçok yengeç burçları aile kuracak, ev sahibi olacak, ee, bazılarınız yurt dışına taşınacak veya yurt dışına iş yapmaya başlayacak. Gerçekten sizler adına ben çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel olur. Burada yalnız ufak bir e, hatırlatma yapacağım Haziran ayı özelinde. E, çünkü bu yengece girer girmez bu Jüpiter e, on sekiz e, tam zamanına bakıyorum. on ile on altı Haziran arasında Satürn'le, on dört ile on dokuz Haziran arasındaysa e, Neptün'le bir kare yapıyor. Ama bu çok kısa ve geçici bir durum. Hani sadece bu on ile on dokuz e, Haziran arasındaki dönemi kapsıyor. Hani ilk başladığınızda böyle bir ya hani Jüpiter girmişti on Haziran'da, hani hayatımda şans açılmadı diye düşünmeyin. Bu dokuz on günlük, hadi iki hafta diyelim, iki haftalık dönemde bir kareyle başlayacaksınız. Bu şöyle diyor, sizin için çok da sorun olduğunu ben düşünüyorum. Zaten ihtiyaçlısınız dediğim gibi. Ama böyle hani girişimlerde bulunun ama önce bir şöyle e, ihtiyatlı olmakta fayda var. Hani bir önce bir şeyleri gözden geçirin diyor. Adım atmadan önce önce maddi konuları, bu, bunu yapabilir miyim? Mesela atıyorum bir iş kuracaksınız. İşte bu iş kurma için işte ne gerekir? E, Belli bir sermayem var mı? Veya işte e, bu zamanı ayırabilir miyim bu iş kurmaya? Veya işte çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. İşte e, maddi durumum yerinde mi? İşte çocuğum için e, iyi bakabilecek miyim? Zamanım var mı? Hani o çocuk bakımı ile ilgili her şey hazır mıyım anne olmaya, baba olmaya gibi e, bir yani bir şeyden geçirip ondan sonra yani buradaki e, Jüpiter size harekete geçmeyin demiyor. Harekete geçin ama e, birazcık ilk daha ilk başladığınız anda biraz daha e, dikkatli olmakta fayda var. Bana sorarsanız esas sizin için harekete geçme zamanı hani bu açıyı bir atlattıktan sonrası o da yirmi beş Haziran'daki yeni ay. Bu yeni ay sizin burcunuzda çok güzel bir yeni ay gerçekten. Yani yaza süper başlayan burç hangisi derseniz sizin burcunuz. Ee, bu e, yeni ayda e, Jüpiter e, çok yakın yeni aya. E, Jüpiter çok yakın. E, Merkür yine oralarda, o da çok yakın. E, yani gerçekten çok güzel ve e, Mars'tan da e, güzel bir açı alıyor Başak Burcu'ndaki Mars'tan. Yani bu tam bir başlatma enerjisi. Gerçekten bu yeni ayla birlikte, birlikte önümüzde hani o bir yıllık çok şanslı dediğim dönem bu yirmi beş Haziran itibariyle başlıyor. Gerçekten yirmi beş Haziran'da direkt e, adımlarınızı atın. E, dışarılarda olun. Mesela işte evlenmek istiyorsanız, biriyle tanışmak istiyorsanız dışarılarda olun. Çok eve kapanmayın. Bir de yengeç burçlarında böyle bir şey var. Tamam şanslısınız ama evde oturarak da şans size gelmez. Hani hem iş için, hem aşk için, hem başka ne bileyim belki çevrenizi, arkadaşlarınızı genişletmek istiyorsunuz. Bütün bunlar için kilo vermek istiyorsunuz mesela bir cime yazılın. Yani dışarıda olun, sosyal olun, biraz e, evinizden çıkın mümkün olduğunca. E, bunlar için güzel e, fırsatlar olacak önünüzde. yirmi beş Haziran bunu defterlerinize kaydedin, e, telefonlarınıza kaydedin. yirmi beş Haziran'dan itibaren adımlar atmak için harika. Özellikle yirmi beş Haziran'ı takip eden iki hafta boyunca her türlü e, işleriniz için adımlar atmaya başlayabilirsiniz sevgili yengeç burçları. E, Mars'ın e, altmışlık e, güzel açısı da Başak Burcu'ndan. E, Başak Burcu da sizin üçüncü evinizde. E, iletişim, yine iletişim, iletişime geçme e, anlamında bir çaba da bulunursanız bu da çok destekleyecek bu başlangıcınızı. Yani işte kardeşlerden destek almak olabilir e, veya birini telefonla arayıp, mesela iş arıyorsunuz, telefonla arayıp ya işte e, sen de şurada çalışıyorsun, bu da benim C V'm, işte var mı bana göre bir iş mesela. Yani insanlarla iletişimin size yardımcı olacağı görünüyor. Burada sizin çaba göstermeniz gerekiyor. İşte insanlardan yardım istemek için, bir e, fırsat için, Bir görüşme yapmak, karşılıklı iletişim, yazılı, sözlü iletişim, bunların faydası olacak bu başlangıç için. Yani orada o telefonu elinize almaktan çekinmeyin. Telefon listenize bakın mesela e, yap, yapacağınız şeyle ilgili hani bana kim yardımcı olabilir? Bir arkadaşın mesela kilo vermek istiyorsunuz. Bir arkadaşınızı arayın, sorun. Hani önerisi var mı? Belki bir diyetisyen önerecek size. Belki bir spor programı önerecek. Belki YouTube'dan işte bedava izleyebileceğiniz bir egzersiz videosu önerecek. Yani yardım isteyin, telefonla arayın, iletişim kurun. E, yazılı ve sözlü gerçekten faydası olacaktır. E, yine bu daha çok iş özelinde ama e, yeteneklerinizi geliştirmek anlamında hani bir kurslara katılmak, bir şeyler öğrenmek ama bunlar daha böyle pratik şeyler. Yani iş hayatında kullanabileceğiniz hani böyle daha filozofik işte öğrenmek için öğren, matematik değil de mesela atıyorum bir tamir öğrenmek. Mesela bir e, atıyorum bir e, el işinde bir şey yapmayı öğrenmek mesela. Hani daha ya da bilgisayar kullanmayı öğrenmek mesela iş yerinde kullanabileceğiniz yeteneklerinizi geliştirmenin de bu anlamda faydası olacağı görünüyor bu yeni başlangıca. Gerçekten çok güzel. Aşağı yorumları yazın. yirmi beş Haziran itibariyle hayatınızda güzel bir gelişmeler var mı? Herhangi bir konuda adım attınız mı? Ya e, evren size ne gibi yardımlarda bulundu? Etrafınızdaki insanlardan nasıl beklenmedik sürprizlerle karşılaştınız? Lütfen aşağı yorumları yazın. Ben de sizler için çok mutluyum bu anlamda. Ee, bir de ay ortasında onu hızlı geçtim. on bir Haziran'da da bir e, şeyde e, Yay burcunda bir e, dolunay var. E, bu dolunay da Mars'tan güzel bir destek alıyor. E, bu dolunayda da e, orası sizin e, iş günlük rutinleriniz, sağlığınız ve iş hayatınızı, yani her gün yaptığımız düzenli şeyleri simgeliyor. E, bu bazı yükselen yengeçler veya güneş burcu yengeç olanlar için e, eğer uzun süredir işsizseniz bir iş bulma olabilir. Herhangi bir yerde çalışıyorsanız işte işten ayrılmak olabilir. İş değiştirmek olabilir. Bunlarla ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlanma olduğu görünüyor. Ee, yine Aslan Burcu'ndan, Mars'tan güzel bir açı aldığı için bu da sizin ikinci eviniz. Ee, yine e, gelirlerinizi arttıracak bir iş olabilir. Yani eğer işsizseniz zaten otomatikman evinize bir para girmeye başladığı için hani o gelirlerinizi arttıracak. Ya da iş değiştirme yoluyla e, bazı finansal sorunlarınıza çözüm bulduğunuz görünüyor. Bu alanda e, Aslan Burcu'nda çok uzun süredir e, ilerliyor bu Mars. Hani sizi maddi olarak biraz beklediğinizden fazla harcamalar çıkarmış olabilir. Maddi olarak sizi zor durumlara sokmuş olabilir. Hani uzun süredir belki iki bin yirmi dörtten beri böyle bir e, gelir, yeni gelir kapıları elde etmek, biraz e, şansınızı bu anlamda açmak anlamında e, çalışmış olabilir. E, Artık bunun hani sonuçlarını görmeye başlayacağınız, artık o gelir kapısını bulabileceğiniz görünüyor. Sağlıkla ilgili de çok güzel. Eğer bir sağlık probleminiz varsa bunun artık sonuçlandı. Bir tedaviye gidiyorsanız bu tedavinin artık bittiği, iyileştiğiniz bir bir sonuç verebilir. Yine burada eğer istediğiniz sonucu almıyorsa, alamadıysanız tedavinizden belki başka bir doktora gitmek, başka bir tedavi yöntemine geçmek gibi bir durumda olabilir. Ama genel olarak olumlu Mars'ın etkisiyle. Ee, yine bu tedavinin bir bölümü de bazı şeyleri hayatınızdan kesmek anlamında, yiyecek içecek anlamında söylüyorum. Kesmek anlamında olabilir. İşte belki doktor tavsiyesi de bazı yiyecekleri artık yiyememeniz gerektiğiyle ilgili bir belki tedaviydi. O tedavi bitecek. Artık hani istediğiniz şeyi yiyip içebileceksiniz. Hani bu anlamda da olabilir. Yengeç burçlarının genelde mideyle ilgili sorunları olabilir. Hani belki hani dediğim gibi bazı yediğiniz şeylerle ilgili bir kısıtlamaya gitmeniz gerekiyordu bir tedaviden dolayı. O artık o tedavinin bittiğini görebilirsiniz. Bu anlamlarda çalışabilir. Yine bu dolunay döneminde işte spor yapmak, spor salonuna yazılmak, bir egzersiz programına yazılmak, bir diyete başlamak için de yine kullanılabilir buradaki dolunay enerjisi. Bu dolunayın yöneticisi Jüpiter, Merkür'le sizin burcunuzda kavuşuyor tam dolunay sırasında. Demek ki yani burada inisiyatif sizin elinizde olacak. Yani bu dolunayda da işle ilgili, sağlıkla ilgili konularda e, inisiyatif sizin elinizde olacak. Güzel haberler gelebilir. E, evet, e, galiba her şeyden bahsettim. Ha bir de şeyi söyleyeyim. E, Venüs'te e, bu ay boyunca hemen hemen e, bakıyoruz. E, yedi Haziran'dan itibaren ay sonuna kadar e, Boğa burcunda olacak. Boğa burcu da sizin arkadaşlık eviniz. Yani ay boyunca arkadaşlarla güzel zaman geçirmek, sosyalleşmek, arkadaşlardan gelecek yardımlar, arkadaşların sizi birileriyle tanıştırması, belki arkadaşlarınız aracılığıyla tanıştığınız bir insanla yeni bir ilişkiye başlamak veya işte iş ve para konularında size yardımcı olacak kontaklar kurmak, sosyallik anlamında çok güzel. Dediğim gibi özellikle Haziran ayında evde durmayın. yedi Haziran itibariyle kendinizi dışarı atın. Arkadaşlarınızla güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Keyifli olacaktır. Yani bu ay yalnız kalmanızı evren desteklemiyor. Evde de oturmayın sevgili yengeçler ve bu ayın tadını çıkarın. Evet, sizlere harika bir ay diliyorum sevgili yengeçler. Aşağı yorumlara yazın. Ay nasıl geçiyor sizler için? Umarım her şey gönlünüzce olur. Ee, Jüpiter'in şansları sizinle olacak bu aydan itibaren. E, lütfen aşağı yorumlara güzel haberlerinizi yazın. Sizi sevgiyle kucaklıyorum.